Evet, seni yerine uğurluyoruz gözyaşlarınla ve Özde'yi alıyoruz podyuma. Otur ağla sucum.
Yok, ağlamayacağım.
Yok.
Herkes konsept yapınca oluyor. Ben manavım zaten, olmuyor.
Uygun değilsin hayatım, komiksin.
Manava uygun değilsin zaten, konu o.
Evet. Ee, hoş geldin Özde. Önce bir alışverişini izleyelim, sonra buradayız.
Günaydın Özde.
Günaydın. Telaşlı gördün beni değil mi?
Evet, neden telaşlısın böyle?
Neden telaşlıyım biliyor musun? Çünkü kafamda bir şey var. Onu yapabilmem için terziye gitmem gerekiyor. Vakit kaybetmemem gerekiyor. Çünkü bugün star parçamızda vizyonumuzu konuşturuyoruz. Dünkü puanım da zaten ortalama bir puandı. Kendime hiç yakıştıramıyorum. Onun için son iki hafta kala vizyonumu konuşturacağım bir gün bugün.
Önce terziye gidip istediğin parçayı diktirebilecek misin öğrenelim bakalım.
Ya böyle lastikli bir etek diktireceğim de ama çok az bir sürem var. Bir saatte dikebilir miyiz? Ay canım ablam.
Sen ne istediğini terziye anlatırken biz seni kumaşçıda bekleyelim o halde. Kumaş bilginle Özde'ye yardımcı olmak ister misin?
Ya Özde'ye bir şey söyleyince bin laf işitiyorum, yardımcı olmayacağım Özde.
Olma.
Kızıyor bana sonra.
Olma istemiyorum.
Gerek yok.
Bir de bu sefer bir ben yardımcı oldu deyip puanım kesilir istemiyorum.
Ha aynen. Aynen, hiç gerek yok. Abla sen bana bundan e, e, onun enine kadar da.
Hiç gerek yok. Ben kendi bilgisizliğimle kumaş seçerim.
Özde, sen kumaşını seç, biz seni kasada bekliyoruz.
Ne yaparsın bana bir şey yapsana. iki metre istiyorum. Tamam. otuzdan yapsan olur mu? Ne olur. Bugün bütçemiz daha az.
Şimdi terziye gidiyoruz değil mi?
Evet, koşup hemen bırakıp sonra gitmemiz lazım.
Koşalım hadi.
Sağ ol ablacığım. Bu kumaşı aldım, iyi mi?
Tamam, çok güzel. Evet.
Dökülür değil mi güzelce?
Dökülür dökülür.
Abla elli dakikan kaldı.
Benim lastiğini yapayım iki saniye hemen şuradan sana.
Tamam gel.
Şuradan hemen lastiğini yapayım, iki kere iş çıkartmayayım diye.
Gel. Tam burasındaki yer.
Sıkılığını bana söylüyorsun.
İyi, süper.
Tamam, iki kere iş çıkartmayalım diye. Yırtmacında geldiğim zaman tamam.
Fiyatı konuşmayacak mısın?
Fiyatı da gelince konuşacağız. Abla uygun bir şey yaparsın bence sen bana. Bütçemizi biliyorsun. Konuşuruz tamam mı? Ne olur. Vallahi beş yüz lira bütçemiz vardı, dört yüz elli idi. Şimdi altmış lira kumaşa verdim gitti. Ayakkabı, çanta, aksesuar, kemer, her şey. Merhaba. Etek var mı ya?
Şalvar eteklerim var.
Aa çok güzelmiş. Bunu deneyebilirim. Çok güzel. Ne kadar bu?
Fiyatlarımız indirimde üç yüz doksan dokuzdan iki yüz doksan dokuza.
iki yüz. Şunu hemen bir deneyip sana bir model göstermek istiyorum. Çünkü bu çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok yoruldum.
Daha ilk kombinindesin Özde. Ne yorulması?
Ko- çok koştum bugün.
Fiyatı ne kadarmış bu eteğin?
Bu etek,
iki yüz doksan dokuza düştü.
evet, hem de şalvar etek. Bu arada çok güzel değil mi?
Üzerindeki parçayı serbest bırakabilir misin?
Hemen göstereyim. Dış ses bir saniye. Diz kapağıma kadar geliyor ben baktım. Ya şu şalvar eteğin güzelliğine bakar mısın? Bir plaj kıyafetini ne yapacağımı şaşırdım ya.
Bu eteğin fiyatı ne kadarmış?
Tüm etekler gibi üç yüz doksan dokuzdan iki yüz doksan dokuza düşmüş. Bu arada ciddi anlamda bu eteğe ben bayıldım.
Nasıl kombinlemeyi düşünüyorsun peki?
Bu arada mavi ile turuncu çok yakışıyor. Ben mümkün olduğunca buna böyle camel rengi bir ayakkabı ve camel rengi bir kemerle tamamlamayı düşünürdüm. Ama bilmiyorum, fiyatı çok pahalı olduğu için düşüneceğim.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ben gidiyorum hemen aksesuar, çanta, ayakkabı almam. Şimdi bir parçamı ayırttım. Terzideki durumuma göre bir aksilik yaşarsam şayet gelip bu parçayı alacağım.
Aksesuar, ayakkabı, çantaya gidelim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşürüz. Merhaba canım kemercim. Kesin sizde bulurum. Camel renk bir kemer var mı? Bakayım.
Kemerin fiyatı ne kadarmış?
Ne kadar? Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Aksesuar olarak ne var? Şu boncuk bilekliklere bakabilir miyim?
Bilekliklerin de fiyatını öğrenelim mi?
İkisinden olur bana.
yirmi lira yapalım size.
Tamam.
Önce çanta seçimi yapacaksın sanırım Özde.
Ay şey, şunun gibi bir şey yok. Kiremit ya da turuncu var mı ya? Kiremit ne var?
Seçtiğin çantanın fiyatını da öğrenebilir miyiz?
Bu iki yüz on dokuz lira.
Şaka yapıyorsun.
Evet, şaka yapmıyorum.
Bunu ne kadara vereceğim?
yüz lira yapayım.
Yok seksen. Gel, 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 gel. Gel yaparsın gel. Vallahi bütçem yok. Bütçem yok. Yemin ederim yok.
Ayakkabı için farklı bir mağazaya gidiyoruz sanırım.
Fişimi alıyorum, hemen ayakkabı almaya gidiyorum. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Bu sefer de aradığın modeli buldun sanırım.
Bir de fena değil gibi değişik bir model. Aa ben bunu beğendim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Abla bana bir şey yapar mısın bugün bütçem? Gerçekten mi? Hemen terziye koşmam lazım. İyi, nasıl vereceğimi şaşırdım. Aksesuarlarımı da koymuşum, bileğimi çıkartmamışım.
Son on dakika içerisinde terziye gidip diktirdiğin parçayı da alman gerekiyor.
Evet doğru diyorsun dış ses. Abla ne yaptın, bitti mi? Ay süpersin. Bu arada ne kadar ödeyebilirim? Et, elli mi? elli lira dedi. Abla parayı bıraktım ütü masasına. Evet. Hemen bir de şöyle bakayım. Sanki bu daha cool.
Farklı bir aksesuar seçmeyecek misin?
Küpe de bakacağım. Hatta şurada bir tane bileklik gözüme çarptı. Bu ne kadar? on lira tamam. Uygun benim için. Ne yaptın ya? Gerçekten mi? Hem ucuzsun hem de indirim yapıyorsun. Ben bundan sonra sendeyim. Bak uzak uzaksın ama koşa koşa geleceğim.
Şimdi ne yapıyoruz Özde?
Gidiyoruz.